Şampiyonlar son düzlükte kazanır. At yarışlarının yeni adresi Son Düzlüğün sunduğu Foto Finiş başlıyor.
Bu programda ürün yerleştirme yapılmaktadır.
Efendim herkese selamlar. Bugün günlerden pazartesi, tarih ise 9 Şubat. Evet sevgili dinleyiciler, Son Düz'ün sunduğu Foto Finiş an itibariyle başladı. Ben Ufuk Demir. Bugün sizlere Bursa ve Şanlıurfa yarışları ile ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Bursa'da sevgili Aykut Balcı az sonra hattımızda olacak. Hava ve pist durumunu alacağız ondan. Günün ilk koşusu saatler 13.30'u gösterdiğinde başlayacak. Şanlıurfa'da ise sevgili Menderes Avşar az sonra hattımızda olacak. Gene Şanlıurfa'da da 8 koşulu bir yarış programı bizleri bekliyor. Orada da saatler 18'i gösterdiğinde günün ilk koşusuyla start alacak mücadele. Evet, Bursa'ya bağlanalım. Sevgili Aykut Balcı hattımızda. Günaydın Aykut.
Günaydın Ufuk'cum. İyi yayınlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Bursa'da hava gece saat 2-3 gibi yağmurlar yağdı. Bugün de öğle saatlerinde tekrar yağmur gösteriyor. Kum pist ıslak olacak ama her şey normal. Bekliyoruz.
Evet sevgili Aykut, zor bir yarış programı bizleri bekliyor diyebilir miyiz? Çünkü bugün baktığımız zaman hem 9 koşulu bir yarış programı var hem de pistin durumundan ötürü bugün birbirinden zor mücadeleler olacak gibi düşünüyorum ben. Bilmiyorum sen neler söylersin. İstersen gün ilk koşusuyla başlayalım değerlendirmelerini. Şartlı 4 mücadele, dişilere mahsus yamak 1 statüde aprantiler bu koşuya katılacak ve 4 yukarı Arap atları 1900 metre kum pistte start alacaklar. %65'lik oynanma oranıyla Torun Kalas koşunun favorisi. Neler aktarırsın, ilk koşudan başlayalım.
Evet Ufuk, hayat sürprizlere gebe diyoruz ya, her an her şey olabiliyor. Sen de yeni Bursa'dan geldin biliyorum. Geçmiş olsun, gene iyi koştu atın. Tebrik edeyim diyeyim.
Teşekkür ederim, sağ ol. <laughs>
Şöyle İstanbul İç Pistte hazırlanan bir 7 numara Fıstık Çamı galoplarında uçuyor adeta. Önlere yakın konumlanacak. Bugün bir sürprizi gerçekleştirebilir. 6 numara Torun Kallas, Ankara'dan tanıyorum. Kısrak inanılmaz rahat bir şekilde önlere rahat bir şekilde geliyor. Sonunu getirirse birinciliğin en güçlü adayı olacaktır. 1 numara Belkıs ki son yarışı kazandı, ne kadar formda. Eğer yarışın gidişatı çok çok süratli olursa 4 numara Jalala'ya yarayacaktır. Benim sıralamam 7-6-1-4 diye geçeceğim Ufuk'um.
Evet, bu koşuda yani gün ilk koşusunda sevgili Aykut der ki 7 numaralı Fıstık Çamı, 6 numaralı Torun Kalas, 1 numaralı Belkıs Ana ve 4 numaralı Jalela. 7, 6, 1, 4 sıralaması var günün ilk koşusunda sevgili Aykut'un 7, 6, 1 ve 4 birinci koşuda Bursa'da. Geldik gün ikinci koşusuna, Maiden mücadele, dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1200 metrelik piste start alacaklar. My Hazel Ice %53'lük oynanma oranıyla favori, neler aktarırsın?
Evet, yani arası var. My Hazel Ice arası var. İlginç, %53 bir AGF çıkması da beni şaşırttı gerçekten. Ama ben 4 numara Flowing Float'tan bahsedeceğim. Efe Akpınar artık Safkan'da bütünleşti. İdmanlarını o yaptırıyor. Yarışlarında o biniyor. Kapalı gözlük takısı olduktan sonra iki tane üçüncülüğünden sonra gerçekten bir artan formu var. Ki çok inatçı bir safkan, önlerde yakın konumlanırsa bir de biraz da teşvik istiyor. Teşviği kesmezse ben bugün Flowing Flood'un yarışı kazanmasını bekliyorum. Küçük ve orta ölçekli kuponlara alternatif bank olarak vereceğim. Rakip yazmak isteyenler arası var. Karışabilir yarış. 9 numara My Hazel Ice sonlarda kuvvetli gelecektir. 7 numara Merve Başkan, 1 numara Cool Island, son olarak da 2 numara Equate diyeceğim. Ama ben de 4 numara Flowing Cloud bugün bir aksilik olmazsa yarışı kazanır gözüyle bakıyorum.
Şunu belirtmek istiyorum. Bu 8 numaralı My Hazel Ice'ın pedigrisini inceleme fırsatın oldu mu bilmiyorum ama bunun anne kardeşi bir aksilik olmazsa bizim ekürüye transfer olacak. Anne kardeşi de kim onu sana söyleyeyim. Ateş Geçirmez Şahizer'in kızı. Şahizer de biliyorsun Son of Cougar'la anneden Son of Cougar'ı vermiş.
Evet.
Aynı zamanda Şahizer Stanless tarafından da, yani kardeşi olan Stanless'tan, Madame P'den geliyor bunlar. Rhythm Divine ve Uğurtay'ı vermiş. Yani üçü de aygır familyasından gelen bir soy.
Evet.
Bir de kardeşi var bunun, tabii müthiş bir orijin.
Süper orijin.
Yani ele geçmeyecek bir kağıdı var ki özellikle o Madame P hattının Türk atçılığına özellikle aygır verdiğini söylemek istiyorum ki bunda bir de Mali eklenmiş burada. Distant Relative'in de Habitat soyundan aygır familyası üretken olduğunu aktarmak isterim. İşte bir anne kardeşi var sevgili Aykut. Bilmiyorum yani nasip olur mu olmaz mı? Çok istiyorum. Öyle bir transfer görüşmelerimiz devam ediyor sevgili Ahmet Özgen'le.
İnşallah olur. Yani şimdi şöyle Ufuk, yani 11. ayın sonlarında doğru koştu.
Hı hı.
Kaios o gün çok süratli stiliyle beyaz bayrak aynı yarışı yapmıştı. O yarışı dün gibi hatırlıyorum. My Hazel Ice'da sonlarda kuvvetli gelmişti. Yani şimdi bugün My Hazel Ice tabii ki idmanlarında falan sağlıklı gözüküyor ama bir ara var. Aradan korktuğum için yani normalde ben Flowing Cloud'un da yarışlarını izledim. İdman durumlarına baktığım zaman önlerde yakın gidiyor. Ben bugün bu yarışı çalabileceğini düşündüğüm için söylüyorum ama My Hazel Ice tabii ki bu yarıştan sonra muhakkak takip alınmalı ki bu yarış daha iyi takip alınmalı. Benim çalışmamda 4 çıkıyor, sonra 8 çıkıyor tabii ki ama 4 bende çok çok önde. Ama dediğin gibi çok kuvvetli bir pedigri var. Çok kuvvetli bir orijin var. İnşallah sana da bu nasip olur diye düşünüyorum.
Evet. 4 numaralı Flowing Float dedi Bankom benim sevgili Aykut, ama rakip arıyorsanız ve geniş oynuyorsanız 8 numaralı My Hazel Ice, 7 numaralı Merve Başkan, 1 numaralı Cool Island ve 2 numaralı Ecoet bu isimleri önerdi. 4 küçük kurgularda tek, 8, 7, 1 ve 2 de geniş kurgularda yerini alabilir. Evet, geldik günün 3. koşusuna, şartlı 4 mücadele, 4 yukarı İngilizler 1400 metre kum pist.
Evet, yani gerçekten ilginç AGF'ler çıkıyor. Yani yüksek AGF'ler çıkıyor. Biz bir gün öncesinden yazdığımız için sondüzlük.com'da göremiyoruz AGF'leri. Biz yorumlarken de ben yarışın gidişatına baktığım zaman 1 numara Line of Honor sonlarda kuvvetli gelip yarışın net favorisi olacağını düşünüyorum. 2 numara Şenak Yüz. Bugün bu at bugün kesinlikle çok iyi yerlerde bitirecektir. İnanılmaz iyi durumda olduğunu biliyorum. 7 numara Selisan, biraz arası var ama bu grupta söz sahibi olacak bir isim. Yakından da biliyorum, tanıyorum. 1-2-7 ayrımsız kendi aralarında yer değiştirebilir. Sürprizde de 4 numara Witlanger değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Evet, günün 3. koşusunda 1 numaralı Line of Honor, 2 numaralı isim Şenak 100, 7 numaralı Selisan ve 4 numaralı Wild Danger 4 ismi ayrımsız önerdi sevgili Aykut. Günün 3. koşusunda sıralaması 1, 2, 7 ve 4. Evet, geldik günün 4. koşusuna. Handikap 15 mücadele Aykut, 4 yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte start alacaklar. Biraz da zor koşu, neler söylersin?
Kesinlikle çok zor bir koşu. Gerçekten bugün sürprize açık dediğimiz yerlerde bütçesi doğrultusunda yani yarışseverlere kupon vermeye çalışıyorum ama buraya da biraz çok at gireceğim. Son iki ayağı tek yazacağım. Ama dediğim gibi çok zor bir yarış. 11 numara King of Ali'yi yakından tanıyorum, biliyorum. Sonlarda kuvvetli gelecek. İdman durumlarında da müthiş. Bomboş kilosuyla bugün rakiplerini avlayabilirler. 5 numara Artax önde kuracağı tempoyla belki AGF'nin en son sıralarında çıkmış olabilir, ayrı bir nokta ama Bursa'da bir kazandığı yarış var ki ben şapka çıkartırım o yarışa. Muhakkak kuponlarında bulunmalı. 7 numara Süper Berk. Yarışın süratli gitmesi tamamen lehine. Son yarışını o kadar rahat kazandı ki Kadir Tokaçoğlu'yla yarış süratli gitti. Önde giden isimlerin arkasından hemen düzlükte rahatlıkla geçti. Muhakkak kuponlarda bulunmaları. 6 numara Lord of the Wolf yarışın süratli gidecek isimlerinden bir isim daha. 3 numaralı söylüyorum hemen, pardon kusura bakma.
Karoz Bey.
3 numara Karoz Bey muhakkak kuponlarda bulunmaları. 2 numara Emre Efe, son olarak da 4 numara Gortan diyeceğim. Yani ben burayı 7 hafta geçtim. 11, 5, 7, 6, 3, 2, 4.
Evet, günün 4. koşusunda 11 numaralı King of Ali, 5 numaralı Artax, 7 numaralı Superberg, 6 numaralı Lord of the Wolf, gene 3 numaralı Karoz Bey, 2 numaralı Emre Efe ve 4 numaralı Gortan. Bunları ayrımsız önerdi. Kalabalık tuttu bu koşuyu. 11, 5, 7, 6, 3, 2 ve 4 günün 4. koşusundaki sıralaması. Geldik günün 5. koşusuna. Maiden'ın bölünen diğer ayağı dişilere mahsus 1200 metre kum pist, neler söylersin?
Evet, biraz arası var ama hazırlık durumu oldukça çok çok iyi olan. İlk mesafesini ayarlarsa onlar da mermi gibi gelecek olan La Grande, 9 numaralı La Grande, ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarışseverlere bank olarak öneriyorum.
Evet, bu koşuda da 9 numaralı La Grande baktığımız zaman son koşusunda ikinci olmuştu. 63 günlük aradan sonra piste çıkacak. %30'luk oynanma oranı var. 9 numaralı isim La Grande Banco günün 5. koşusunda.
Onun için bir parantez açayım. Yarışı izlediğimiz zaman Yarış belki birinci ile sonuncu arasında 200 metre, 250 metre fark var. En gerilerde inanılmaz bir sprint attı. Bugün biraz daha önlere yakın konumlanırsa çok etkili bir sprinti var. Ben bugün kazanmasını bekliyorum La Grande'nin.
Evet, 9 numaralı Lagrande Banco günün 5. koşusunda geldik. Günün 6. koşusuna şartlı 3 mücadele, 4 yaşlı Arap atları 1900 metre kum pistte start alacaklar. Burada da 8 numaralı Tercanan'la 11 numaralı Birgeda koşuya ekürü olarak katılıyorlar. Neler aktarırsın?
Ya ben bu yarışı banko yazacağım. Dünden beri, geceden beri yazdım aslında ama ben 2 numara Sancarlı Bey'i yakından takip ediyorum. Yani bu atı bir kaçırıyorlar, bir bekletiyorlar. İşte yani nasıl koşacaklarını burada yanlış anlaşılmasın kullandığım kelimelerden dolayı ama bence tam bir bekleme safkanı. Uzun mesafede de iyi koşacağını düşünüyorum. Binlerde yavaş yavaş yürütürlerse ben son 400'de artık rakiplerini alacağını düşünüyorum. 2 numara Sancarlı Bey kazanmasını bekliyorum. Banko olarak önereceğim. Rakip tabii ki var. 8, 9 ve 4 diyeceğim Ufuk'cum. Yani ama ben 2 numara Sancarlı Bey'i tek yazacağım abi.
Evet, 2 numaralı Sancarlı Bey alternatif ikinci bankosu sevgili Aykut'un ama rakip arayanlar 8 numaralı Tercan Han, 9 numaralı Bay Olof ve 4 numaralı Kaptan Aras değerlendirebilirler dedi. 2 tek ama rakip 8, 9 ve 4 6. koşuda Bursa'da. Evet, 7. koşu handikap 14 mücadele 1800 metre kum pistte 7 isim start alacak. Bunlardan 2 numaralı Sigeme ve 4 numaralı Prenses Lia ekürü olarak piste çıkacaklar. %51'lik oynanma oranıyla 7 numaralı Bay Mutlu koşuya da favori olarak katılıyor. Neler söylersin?
Evet, 6 numara Fearless Dragon. Fearless Dragon seri bir isim. Bence önde kuracağı tempo çok çok önemli. Ali Yıldız idaresinde ben bugün beyaz bayrakhane yarışı yapmasını bekliyorum. Ama Fearless Dragon'ın arkasına yatacak bir 7 numara Bay Mutlu var inatçı yapısıyla. Biri kaçacak, biri kovalayacak. Tavşan misali ben 6-7 arasında geçeceğini düşünüyorum bu yarışın.
Evet, günün 7. koşusunda 6 numaralı Fearless Dragon benim favorim dedi ama rakip arayanlar 7 numaralı Bay Mutlu, ikisini ayrımsız önerdi sevgili Aykut. 6-7 günün 7. koşusundaki sıralaması. Geldik günün 8. koşusuna, bölünen meydanında sonuncusuna maiden dişi mücadele 3 yaşlı İngilizler, burada neler aktarırsın?
Mesafenin kısa olması Ufuk'un 1 numara Can Feda güçlü bir startla beraber liderliği alır. Önlere hemen konumlanır ve bitirmeye çalışacak. Çok şanslı 1 numara Can Feda güçlü ve 2 numara olayın aslında inanılmaz bir sprinti var. 5 numara Future Breeze ufak ölçüler gibi yeterli gibi duruyor. Geniş oynayanlar 8 numara Super Saturday ve son olarak son yarışını beğendim 10 numara Yelen olacak. Yani 1, 2, 5 ufak bütçeliler için yeterli, geniş oynayanlar 8 ve 10'u değerlendirebilirler.
Evet, günün 8. koşusunda 1 numaralı Can Feda Güçlü Bey, 2 numaralı Olayın Aslı, 5 numaralı Future Breeze, Küçük kuponlarda yeterli ama geniş oynuyorsanız 8 numaralı Süper Saturday ve 10 numaralı Yel Ana yazabilirsiniz. 1, 2, 5 öncelikli, sonrasında 8 ve 10. Geldik kapanışa. Bursa'da Osman Gazi Hipodromu'nda saatler 17.30'u gösterdiğinde günün son koşusuyla güne noktayı koyacağız. Burada da 15 handikap bir mücadele bizleri bekliyor. 4 yaş Arap atları 1400 metre.
Ya bu gruptan fazla bir isim 2 numara Bol Kader ama bir türlü istenilen yarışları yapamıyor. Onlar da etkili gelecektir. Benim net favorim. İdman durumunda çok çok beğendim. 2 numara Bol Kader kesinlikle benim net favorim. 8 numara Şahlantay. Seri bir isim. Yarışı bitirmeye çalışacak. 13 numara takibinde olan bir isim de var. Güç Batur. 2, 8, 13 ayrımsız kuponlarda bulunmaları. Geniş oynayanlar 6 numara Oğlum Gürol, 1 numara Sakız Adası, 5 numara Şansı Bol Bey yeterli gibi gözüküyor ama 2, 8, 13 bence yeterli gibi. Geniş oynayanlar 6, 1, 5 değerlendirebilirler.
Evet, kapanış ayağında da 2 numaralı Bol Kader, 8 numaralı Şahlantay, 13 numaralı Güç Batur öncelikli isimlerim dedi ama geniş kurgular 6 numaralı Oğlum Gürol, 1 numaralı Sakız Adası ve 5 numaralı Şansı Bol Bey değerlendirebilir dedi. 2, 8, 13, sonrasında 6, 1 ve 5. Aykut, çok teşekkür ederim değerli vaktini bizler için ayırdın.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Size de iyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Evet sevgili dinleyiciler, Son Düz'ün sunduğu Foto Finiş'te Bursa yorumlarında sevgili Aykut sizler için değerlendirmelerde bulundu. Eğer radyonuzu yeni açtıysanız Son Düzlük adresine girip orada tekrar Son Düz'e üye olup çeşitli kampanyalardan da yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda uzman yorumları, hazır kuponları kontrol edebilirsiniz ve yapay zeka destekli Türkiye'nin 7. sanal at yarışı bayisi olan Son Düzlük'te kuponlarınızı oynayabilirsiniz. Artık oynadığınız kuponlarda 5'te kalsanız bile oynamış olduğunuz kupon bedelinin %50'si ertesi gün sizlere iade olarak gelecek. Gene kombine bahislerde ekstra %25 kazançlarınız var. Tüm kombine bahis oynayan ikili, sıralı, tabela bahis gibi oyunlarda da gene bu geçerli. 50 TL'lik kombine oynadığınızda, kombine bahis oynadığınızda 50 oranı tutturduğunuzda da 50 bin liralık ödül havuzundan kendi payınıza düşeni alıyor olacaksınız sevgili dinleyiciler. Ama bunun için ne yapmanız gerekiyor? Son Düz'e üye olup kampanyalar butonunda da katıl butonuna tıklamanız gerekecek. Evet, gelen mesajlar var. Az sonra sevgili Menderes'i hatta alacağım. Gelen mesajlardan da Gaziantep'ten bizleri dinleyen sevgili Türkmen Bey'ine, sevgili Türkmen Bey Sedat Demir'e de selamlarımızı iletelim. Şu anda bizleri dinliyorlarmış. Türkmen Bey Sedat Demir ve arkadaşlarına selamlarımızı iletelim. Gene sevgili kardeşim iyi haftalar. Size bir şey söylemek istiyorum. Cumartesi günü Adana'yı değerlendiren kardeşimden Allah razı olsun. İki yarışı da 10 misli buldum demiş. İsmini göremiyorum ama Atay diye kayıtlı. Biz teşekkür ederiz kendisine. Evet sevgili dinleyiciler, sevgili Menderes Avşar hattımızda. Menderes hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Bizi dinleyenlere çok selamlar, saygılar.
Evet, bugün baktığımız zaman 8 koşulu bir yarış programı var ve günün ilk koşusu saatler 18'i gösterdiğinde şartlı 5 mücadeleyle start alacak. Dişlere mahsus neler söylersin? Başlayalım istersen.
Burada 5 at olarak önereceğim ama ufak bütçeler için 2 numaralı Özay Şiray ve 5 numaralı Tornado Maiden yeterli olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Rakip olarak da 4 numaralı Storm River, 6 numaralı Towson, son olarak da 1 numaralı Kutup Kızı.
Evet, günün birinci koşusunda 2 numaralı Özay Şılaşara ve 5 numaralı Tornado Maiden yeterli dedi ama geniş kurgular 4 numaralı Stormy River, 6 numaralı Towson ve 1 numaralı Kutup Kızı. 2-5 öncelikli, sonrasında 4, 6 ve 1. Geldik günün ikinci koşusuna, Şanlıurfa'da Maiden mücadele. Bu koşuda da 10 isim start alıyor sevgili Menderes. Onur Süren koşunun favorisi. Bu koşuda neler söylersin?
Ya Maiden olduğu için artık son demlerini yaşıyorlar. Ondan dolayı herkes Maiden'den çıkmasını istiyorlar. Özellikle doğu illerimizde. Ben burada 5 at olarak önereceğim. 7 numaralı Onur Süner ilk atım. Sonrasında 5 numaralı Engin Reis. Engin Reis galobunu çok beğendim. Ne kadar arası olsa buna çok çok dikkat edilsin. Sonrasında 1 numaralı Karamaho. Onun ardından 6 numaralı Keçanlı Mücahit. Son olarak da 8 numaralı Şimşek Yavuz olmak üzere 5 at olarak öneriyorum.
Evet, günün ikinci koşusunda aynı zamanda bu koşu Yedili Ganyan'ın ve Yedili Plase'nin de ilk ayağını oluşturuyor. 7 numaralı Onur Süren, 5 numaralı Engin Reis, 1 numaralı Kara Maho, 6 numaralı Keşanlı Mücahit ve 8 numaralı Şimşek Yavuz. 7, 5, 1, 6 ve 8. Şanlıurfa'da günün ikinci koşusundaki sıralaması sevgili Menderes'in. Evet, üçüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıcı 14 handikap mücadele, 3 yaşlı İngilizler, mesafe 1700.
Burada da toplamda 7 at olarak önereceğim bir handikap yarışı, daha yeni ikinci yarışlarını kazanmaya gayret gösterecek ki sadece bir safkanın 1 numaralı Maverick Shadow ikinci yarışını kazanmış. Diğerleri hemen hemen daha yeni meydanı kurtarmış atlar. İlk atım tabii ki 7 numaralı Bermede, sonrasında 1 numaralı Maverick Shadow, sonrasında 5 numaralı Mete Koçbey, onun ardından 4 numaralı Fandoros, sonrasında 4 numaralı Fandoros, onun ardından 3 numaralı Black Divine, sonrasında 6 numaralı Coco Line, en son olarak da 8 numaralı Van Kalesi olmak üzere 7 at olarak öneririm.
Evet, üçüncü koşuda sevgili Menderesler ki 7 numaralı Bermede, 1 numaralı Maverick Shadow, 5 numaralı Mete Koçbey, 4 numaralı Fandoros, 3 numaralı Black Divine, 6 numaralı Kokun Leon ve 8 numaralı Van Kalesi sıralaması 7, 1, 5, 4, 3, 6 ve 8 Şanlıurfa'da günün 3. koşusunda. Evet, geldik gün 4. koşusuna Menderes, handikap 15 mücadele, 1700 metrelik bir yarış. Yılandereli koşunun favorisi Baycura'yla da 1 numaralı Baycura'yla da 14 numaralı Junior Cura Ekürü. Neler söylersin?
Burada da yarış çok süratli gideceğini, artık son yarışların totemlerinin çok iyi olduğunu, yarış gidişatı yani iyi olduğu, Ferit Yardımcı idaresiyle 6 numaralı Yılan Dereli artık birinciliğine yani bugün son verecek ikinciliklerine, birinciliği bekliyorum. 6 numaralı Yılan Dereli net bankom.
Evet, günün 4. koşusunda 6 numaralı Yılan Dereli Banko dedi sevgili Menderes. Günün 4. koşusunda 6 numaralı Yılan Dereli Banko. Evet, 5. koşu Viranşehir Kaymakamlığı koşusu, bir kupalı mücadele. Kısa vade 6, 4 yaşlı Arap atları 1200 metre kum pistte sahne alacaklar. Aslan Hatip'inde %47'lik oynanma oranı var. Neler söylersin?
Burada iki at olarak önereceğim. İki atın arasında çıkamadım. Tabii ki 2 numaralı Al Ünlü at çıktığı gibi bitirmese 6 numaralı Küçük Eyüp onun rakibi olacak. 2-6, 6-2 ikisinin arasında kaldım. 2 at yeterli olacağını düşünüyorum.
Evet, bu koşuda da 2 numaralı Al Ünlü Hat ve 6 numaralı Küçük Eyüp dedi. 2-6 günün 5. koşusunda sıralaması var. Ayrımsız yazılmalı dedi. 2 ve 6 numaralı isimlere sevgili Menderes Avşar. Evet, geldik günün 6. koşusuna, şartlı 3 mücadele. 4 yukarı Arap atları 2100 metre kum pistte start alacaklar. 2 numaralı Oğlum Benimle 7 numaralı Şimşekoğlu koşuya ekürü olarak katılacak. Gene 3 numaralı 4 Nal Bey ile de 11 numaralı Kaçar Ülfet diğer ekürüler. Evet, bura koşu biraz zor. Bilmiyorum, katılır mısın Menderes, neler söylersin?
Valla bir şartlı yarış, sürekli birbirlerini geçen bir atlar.
Hı hı.
4 numaralı ne kadar bir tık önde gözükse de yani illaki bir ata geçilme olasılığı yüksek oluyor. Nereden deseniz kafacı atlar sürekli hep kendini kollamak istiyorlar ama illaki bir süratli bir at çıktığı zaman 1-0 yenik düşüyorlar. Ben burada tabii ki 3 numaralı 4 numaralı ilk at olarak önereceğim. Rakip olarak 6 numaralı Kılıçbağ, sonrasında 5 numaralı Gökkale, onun ardından 4 numaralı Eski Kaleli. Eski Kaleli yarış gördü. Bu yarış iyi koşacağını yani iyi koşacağını düşünüyorum. Sonrasında 7 numaralı Şimşekoğlu.
Evet, bu koşuda sevgili 6. koşuda sevgili Menderes Avşar 3 numaralı 4 Nal Bey'i, 6 numaralı Kılıç Balığı, 5 numaralı Gökkara, 4 numaralı Eski Kaleli ve 7 numaralı isim Şimşekoğlu'nu ayrımsız önerdi. 6. koşuda sıralama 3, 6, 5, 4 ve 7 şeklinde sevgili dinleyiciler. Geldik günün 7. koşusuna, bölünen meydanında sonuncusu bu koşu. 1800 metre, neler söylersin Menderes?
Burayı bayağı bir kalabalık tuttum. Dediğim gibi meydan bugün çok çok farklı olma olasılığı çok yüksek. Ondan dolayı 7 at yine burada da öneriyorum. İlk atım 6 numaralı Azat Baba. Sonrasında 2 numaralı Umudun Denizi. Onun ardından 4 numaralı Dede Soylu. Sonrasında 5 numaralı Altındağ. Ondan sonra 3 numaralı Cihan Baba.
1 numaralı Kafkas Yiğidi, en son olarak da 9 numaralı Suruç Bey'i olmak üzere 7 at olarak öneririm.
Evet, günün 7. koşusunda da 7 isim önerdi sevgili Menderes. 6 numaralı Azat Baba, 2 numaralı Umudum Deniz, 4 numaralı Dede Soylu, 5 numaralı Altındağ, 3 numaralı Cihan Baba, 1 numaralı Kafkas Yiğidi ve 9 numaralı Suruç Bey'i. Sıralaması 6, 2, 4, 5, 3, 1 ve 9 günün 7. koşusunda sıralaması Şanlıurfa'da. Geldik kapanış ayağına, saatler 21.30'u gösterdiğinde handikap 16 mücadele ile Şanlıurfa yarışlarının sonuna gelmiş olacağız. Neler söylersin?
Burada da 3 at olarak önereceğim ama tabii ki ufak bütçeler için yine 5 numaralı Akkolhan'ı tek olarak önereceğim. Rakip olarak 4 numaralı İsyanoğlu ve 7 numaralı Bey Seyhan olmak üzere 3 at olarak öneriyorum.
Evet, günün 8. koşusunda 5 numaralı isim kim o? Akolhan, alternatif banko yazılabilir dedi ama yanına rakip yazanlar son koşu neticede 4 numaralı İsyan'ın oğlu ve 7 numaralı Bey Serhan'ı yazabilirler dedi. Sevgili Menderes 5 küçük kurgularda, alternatif kuponlarda banko ama rakip 4 ve 7 şeklinde. Evet Menderes, çok teşekkür ederiz. Ağzına yüreğine sağlık değerlendirmelerinden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. Bizi dinleyenlere çok selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın, iyi haftalar.
Evet sevgili Menderes Avşar hattımızdaydı. Eski jokey, o bölgelere hakim, vermiş olduğu değerlendirmelerde Şanlıurfa'da yorumlarını noktaladı. Dediğim gibi bugün de bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili dinleyiciler. Yarın yine aynı saatte burada mikrofonların başında sizlerin karşısında olacağım. Bizlere vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, Radyospor'da kalın.
Şampiyonlar son düzlükte kazanır. At yarışlarının yeni adresi Son Düzlüğün sunduğu Foto Finiş sona erdi.